Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft modunu indirdik ve bakıyoruz. Bakın. Ben bunu kayıthanede denedim. Oluyor. Bakın şimdi size göstereceğim. Size gerçek olan modları atıyor. Karakterlere gelelim. Göstereceğim. Gerçek. Kesinlikle gerçek. Sonra bunu yükleyeceğim. Görüntüleme havasına reklam atıyoruz. Hayda, iPad çıktı. Vereceğim reklama. Sonra burada zilti yüklüyoruz. Minecraft P'ye. Minecraft'ta atıyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta attıktan sonra bekliyoruz böyle Minecraft'ın açılması için. Bunun için önce Minecraft'ınız olması gerekiyor. Adı üstünde Minecraft modu yani. Gidip de bunu Fortnite'ta oynayacak haliniz yok. Değil mi? Sonra burada sizi bir yere böyle içerik aktarmaya başladı diye bir şey oluyor. Ya tamam, devam edelim. Soyunma odasına giriyoruz. Kaynaklar şey oluyor burada zaten. Ve bu siyah Spiderman'e basıyoruz. Kullanıyoruz. Kullana basıyoruz ve işte Spiderman'imiz hayırlı uğurlu olsun. Kendiniz deneyip öğrenebilirsiniz. Bye bye.